Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dans eden mısır yapacağız. Şöyle azıcık beyaz sirke koyuyoruz sürahiye. Sonradan soda koyuyoruz içine. Sonradan mısırımızı koyuyoruz. En son olarak da karbonatımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi havaya kalktı. Mısırlar biraz köpüklü sabunlara benzediler. Arkadaşlar, bizim dansımız sona erdi ama biz biraz daha karbonat koyarak yeniden dans edeceğiz. Şurada bir tane mısır domatese benziyor. Tam yuvarlak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir etkinlik yaptık. Ben çok eğlendim. Siz de evde bu karantina günlerinde geçirdiğimiz günlerde bu etkinlikleri yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.